Öncelikle herkese merhabalar. Bugün biraz size churros tatlısı ile ilgili biraz detay vermek istiyorum. Mr. Churros ismi bizim kendi adımız. Churros tatlısı İspanyol bir tatlı. Biz İspanya'da bunu denedik. Türkiye'deki kişilerin de bu tatlıyı denemesini düşünerek İstanbul'da başta olmak üzere Türkiye piyasasına bir giriş yapmak istedik. Bununla ilgili olarak ilk önce İstanbul'da iki tane şubemiz var. Birisi İstiklal Caddesi'nde Galatasaray Lisesi'nin karşısında, diğeri Kağıthane'de. Sizlerden çok olumlu tepkiler geldi. Bunun üzerine biz de bugün Bayim Olur Musun fuarına katılarak firmamızı daha farklı şehirlerde de tanıtmak adına franchise vermek istiyoruz. Bununla ilgili ufak tefek detaylar var. Aslında çok farklı bir ürün. Ürün kendi başına sade yenilebildiği gibi soslarla da yenilebilen bir ürün. Bunun haricinde sos üzeri süslemeler yaparak daha farklı, daha zengin çeşitler yapıyoruz şu anda. Bayim Olur Musun fuarı bize çok şey kattı. Burada çok güzel olumlu olumsuz tepkiler aldık. Ağırlığı olumlu olmak üzere kendimize de değişikliklere gideceğimiz konular oldu. Bu bağlamda bütün fuara katılan herkese, fuarı düzenleyen kişilere çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu bizim için. Umarım hepiniz churros yemeye bekliyorum. Çok da güzel olacak. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkürler.